Herkese merhaba, ben Melda KARA. Gaziantep Sanko Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversitemde öğrenci temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Benim Gaziantep Sanko Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük etken, tamamıyla sağlık alanına yönelik eğitim veren bir üniversite olması ve Gaziantep şehrinin merkezinde konumlanmasıydı. Gerek laboratuvar derslerimizi, gerekse teorik derslerimizi alanında uzmanlaşmış eğitim kadrosundan almak, Sanko Üniversitesi'nin bizlere sunduğu avantajlar arasında yer almakta. Aynı zamanda diğer üniversitelere kıyasen Sanko Üniversitesi'ndeki öğrenci sayısının az olması, bizlerin hocalarımızla iletişim kurmasında oldukça olumlu etkiye sahip olmakta. Kişisel, sosyal ve akademik anlamda kendinizi geliştirmek istiyorsanız Gaziantep Sanko Üniversitesi'ni tercih etmenizi tavsiye ederim. Hepinize eğitim ve öğretim hayatınızda başarılar dilerim.